Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Online 4'te rozet ile ödül kutusu açacağız. Ücretsiz bir kutu. Her gün birer rozet alarak iki rozeti tamamladığınızda bir ödül kutusu açabiliyorsunuz. Bu sefer şansımız yüksek. 3 adet Kulüp Heroes çıkma ihtimali var. 2 de multi, bir tane World Hero Debut, bir live altın ve şanslı para ve kupon. Hadi bir şansımızı deneyelim. Ne çıkacak? Hadi bir CH sınıf oyuncusu. O multi karttı. Kupon güzel. Hadi hemen bunları alınca bir açalım. Öğeler diyelim. Al arkadaş. Tamam. Şuradan multi kartımızı kullanalım. Hadi bakalım. Bir Kulüp Heroes gelirse. Kulüp Heroes geliyor. Kim? Fransız. Stoper. Branchon geldi. Ya daha iyisi gelebilirdi ama olsun. Pek içime atmadı ama ya. Neyse. Bu video bu kadardı. Başka FIFA Online 4 videolarında, farklı videolarda da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.